Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Türk'ten Demir.
I knew we'd make it. Now, where is the man of the hour?
Şimdi Deadpool'un 3.
Say Johnson Uncle.
bölümünde beraber Godaman Adam boss'unu yenmeye çalışıyoruz. Evet. Burada Godaman Adam boss gelecek. O Godaman Adam boss'u yendikten sonra Godaman Adam boss'unun Godaman silahını alıp diğer Deccal askerlerimize yiyeceğiz. Ve gelecek herhalde. Evet. Godaman adamımız geldi. Bayağı Battlefield'dan kaçıp evrenli kafası.
The size of that thing.
<laughs>
She said. I wonder if we can even carry that thing.
Güzelmiş.
Only one way to find out.
Allah bilir yalnız beyler.
Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's head clean off.
Nazikçe bu beyefendiye çekelim. Kardeşim merhaba, lütfen bizimle oha!
Remember, you have a teleporter to dodge those rocket attacks.
Bak sana ben kibarca söylüyorum ama sen anlamak istiyorsun. İstemiyorsun sonunda.
It's not you.
Nacip, Nacip.
It's him.
Evet, bunun ismine Nacip diye bir isim üreterek o Nacip ne lan? Nacip çok güzel oldu. Buna ne diyelim? İşte Godaman adam bu. Yakından da. Of, yakıyor. Yakıyorsun hani. O değil de silahı BİM'den almış lan. L roket atar 99 kuruş. <laughs> Al lan. Oh shit. Aa sen mahvolursun. Oo.
Did you fart?
Vurdu reis. Of silah kurşun. Heh. Oo. Çok kötü vuruyor ya bunun yakından vuruşu daha fazla hasar veriyor. Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum. Vur kafaya. Kafaya kafaya. Hop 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 hop. Kalp krizi. Kalp krizi. Ay. Ay kocaman adam. Oğlum o kocaman silah alınca yalnız çok kötü olacak biliyorsun değil mi?
If that hit you in the chest, I'm sorry.
Gel lan gel hadi, senden korkan senin gibi kocaman olsun.
What is Someone get up to the penthouse and kill this.
Şunu alalım. Gelin hadi. Come on. Bitches.
Boom. Al.
Yes, I did bring enough for everyone.
Ay. Bu arada hatta saçma sapan Facebook sesleri gelebilir. Çünkü o Godamada'dan bana Face'ten kem var mı diye yazdı da demin. O bakımdan. Ben de hayır dedim, git başkasını usta ne be salak dedim. O da bana çok kızdı, şu an sövüyor hala. Oğlum can kalmadı işte ya.
So many targets, no bullets.
Neyin şeyinde? Öl lan. <gasps>
Bullets! I need more bullets. Oh, we need a vacation.
O zaman seninkini alalım.
I don't know what you're after, you masked freak, but you'll never get to me while I'm in this panic room.
I'd like to test that theory.
Alsana lan silahı gerizekalı. Ha. <laughs> Burası çok süper ya. En fazla 20 gram. <laughs> Süper abi ya. Efsane burası. Evet.
Careful, we still need 'em alive.
Exactly how alive are we talking?
Hop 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 hop. Of. Çok güzel abi ya. <laughs> Show you can. Show you can.
You're insane! Not as insane as you think.
Şimdiden kadar değil. <laughs> Çok süper. Evet. Evet. <laughs> İşte ya abi ben bu oyunu çok seviyorum, lanet olsun. <laughs> Süper ya.
Way to go. He got away.
Give me some credit. Oh, I see. We let him get away, didn't we? Duh.
Hop.
Fun is in the chase.
Aa, şöyle.
Now you're talking. Let's get him.
Abi.
Oh, I love old 8-bit games. Yeah, we do too.
8 bit oyunlar.
This game isn't old.
Or 8-bit moron.
Hey, look at the boner over here. You said boner.
<laughs>
Checklist. It brought.
Hı. 8 bit oyunlar. Ben de acaba oyunlu blokta 8 bit oyun mu çeksem? Evet, bunu itiyorduk.
What the fuck?
<laughs> Süper.
Love the color palette in here.
Hop hop hop.
Ooh, nasty slime. Should have used a 5-eye.
Önemli değil, biz ölümsüzüz abi. Etkileş. Seninle etkileşime girmek istiyorum bebeğim.
That's right. Use the quads.
Evet, şimdi burası süper. Hani
Boop, bop.
Hello?
Peter! Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that some shit was fucked up. What's up with that?
I warned you about the budget, Deadpool. You literally blew all the money.
Wait, budget? What the hell, man?
Dad, you do realize that all games have budgets.
Peter, sweetheart, Bubala, let me remind you that my website got 15 million hits the weekend we announced. 1 million one? 1 million two?
<laughs>
Cough it up.
Evet, sonunda 3 boyutlu halimize dönebilmiş bulunmaktayız ki şu küp de şeydeki Portal 2'deki küplerden birini andırdı bana. Şunları da keselim al, neyse.
Arclight?
Go! I'll hold him off!
Evet, burada
Wait, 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 what? Who? D-list villains!
çapulcuları kopalım.
Keep him off our backs while we escape.
Evet, buradan gideceğiz demek ki. Bunları böyle yiyelim. Ama buradan gidelim.
What do these guys want with Mr. Moneybags anyhow? Whatever. They've got our mark. No mark, no money.
Bu tabanca, evet. Şurayı da bir şey ettirelim. Alalım. Ondan sonracıma.
Moving on.
Hop hop. Yavaş. Çok güzel de headshot attım. Nereden vuruyor? Şuradan vuruyor. O zaman buyur.
If that hit you in the chest, I'm sorry.
Yeni evet, yükseltme yapalım birazcık. Bizim şeyde. Tabancada. 193 iyi varmış.
Şu bence daha önemli olacak bizim için. Sonra bıçak katanalarımızdan. Bu ne? Bir saniyede 12 hasar bence. Yeterince oyuncu yükseltmelerinde bu da aslında iyi bir şey hani.
For your crotch.
Combo yaptıkça canın artması. Bosslara karşı oynarken iyi olabilir gibime geldi.
You want mustard with that?
Birazcık daha adam öldürdükten sonra bitireyim. Öl lan artık. Hello. Hoppa. O bayağı geldiler. Ben size ne yapacağımı şöyle hop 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 hop.
What do you think? Sharp, right?
Hala C vardı üstünde. Keşke bassaydım. Oo. Şuna geçirelim. Ne güzel de vuruyor ters ters ya. Yemin ederim efsane ya. Öl la.
Checklist. Pain? Rub. Suck it, gravity.
Neyse. Ay. Yanlışlıkla momentumu harcadık ya, lanet olsun. Her neyse. Another just script bir şeyler dedi ama.
Yeah, you're gonna want a doc to take a look at that.
O zaman buradan gidelim. Düşman.
Know when to quit.
Hop. İyi ki zıpladım, yoksa biz de düşerdik. Çünkü biliyorum. Aynen evet.
Maybe we gotta go up.
Yukarı çıkmalıyız derken şu an girilmiyor. Bile bile yapmışlar orayı kesinlikle. Bir pok yok burada sanırım. Pembe hiçbir şey yok. O zaman okey. Yukarıya çıkmalıyız lafını bir değerlendirirsek eğer, saçma sapan bir laf söylemiş bence bu. Ha, okey. Evet, yani buymuş. Ve sol altta şey çıktığına göre doğru yoldan gidiyor. Ben direkt.
Won't stop. You're a marauder. Make a stand.
Oh, bam. Harika.
How many bullets are in your head? These guys Take a pound.
Biraz daha aşağı vur dedi. Ben de öyle yapıyorum. O değil, tabancanın kurşunu bitiyor. Biraz da şöyle dalam. Kafaya gel ya.
So uninvited to my birthday party.
Oo! Bu ne? Boss parası bu. Evet. Bence Godaman Adam en iyi boss'tu ya. Hoppa hop. Şu şekilde geçişler var. Hani çok zekice aslında. Deadpool için. Daha Deadpool için bile hani çok zeki. Aa, buradan gidiyoruz. Hop, oh. Ölümüne atladı hani. Gel beni öldür diye şöyle atladı. Çok süper ya bro. Ne kadar uzun bölümmüş be. Ben burada kesin bari 4. bölümde görüşelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Türk'ten Demir ve Deadpool'un 4. bölümüyle sizle beraberlik. Şuna ne basınca şey yapıyorduk ya, bir şeyler yapıyorduk ama neyse.
2 extra slices for just $9.99.
Hop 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 hop. Geber bir zahmet. Hey.
You
Motherfucker. Geber lan. Lan öl lan artık, yeter.
know, some days it's just not worth chewing through the straps.
Hadi vur. Vur. Bu kadar. Okey. Ha, şimdi biz boss fight. O zaman şey yapayım ya.
Hey, Arclight! Looking good, babe. You been working out? Your pecs. I mean your breasts. Your chesties look unbelievable, if you catch my drift. I can help you get off that villain D-list if you...
Kill this pansy!
Okay, She-Man, we'll talk about your D-list pecs later.
Travesti. Yalnız beyler. Kurabiyeleri artık neyse. Evet, şöyle öldürdük.
You idiot!
Gel lan, bütün sülaleni göndür oğlum. Göndür. Gönder.
Is it poking up to the side?
Hepsini yerim la.
Claws are so useless!
Bu boss fight'ta bitirim madem, bu şey olsun. Kısa olsun. Çünkü şimdi bu bizim karıyla savaşacağız. Adını unuttum artık.
If I touch you, do you not bleed?
Bu tarafını kessem kalır. Hop hop lan, yeter la yeter. Geberir misin lütfen canım, teşekkür ederim.
No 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 no. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
What are you doing? Kill him!
Öldün, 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 öldün. Sen öldün.
Now these should come in handy.
My turn.
My turn. Oh. Çok artistsin bebeğim hani.
Ooh, a gun.
<laughs> You're gonna want to have a doctor take a look at that.
Hop. Archlight. Oh. Düşüyordum mübarek. Biz düşman mıyız? Bizi düşman yapan Amerika'nın oyunları bunlar. Amerika. Oh oh.
Think you're clever? Think you're cool? You ain't the only one with power, little geek.
Ha. Gücümüzü seninle yatakta paylaşabiliriz bebeğim.
That's impressive. Now it's anytime, anytime. Blah, blah, blah.
Filan. Ya sen öldün, daha neyin şeyini yapıyorsun ya? Ben daha önce bu oyunu oynadığım için biliyorum ki beni nasıl yenmem gerektiğini.
You got nothing on me, geek.
Does the tube have an end?
Hasarı engelleyebilirsin.
That sounded like bone.
Ah. Hop hop. Evet, çok güzel bir şekilde kaçış. Saldır. Atak. O değil de biz yine İngilizce kelimeler kullanıyoruz. Beyler ama artık onu kusura bakmayın. Onlar hani
Come on, baby. We can still work this out.
You disgust me!
Scold me. Değil mi? Şimdi karnımız bir yere geçmiş bir şekilde müthiş, ölmeden, çünkü biz ölmüyoruz.
Hey, hot tits, the pipe I was offering gives way more pleasure. <laughs> Oh, come on! Oh, what kind of gamer are you? Huh? Oh, no, just
Hop.
no.
Hadi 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 hadi. Ah. Evet beyler, burada bitirelim.
Let's not do that again, okay? Hey, hey, hey. No more sewers, Highmoon.
Çünkü burada save almışızdır büyük ihtimalle. Görüşmek üzere beyler. Bir dahaki artık hangi video olursa. Haydin mutlu memeler.